Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bizimle birlikte video çekiyorum arkadaşlar. Şunu ver bir gözde gül. Bir dakika arkadaşlar. Tamamdır. 22 dakikalık yerim var. Şimdi arkadaşlar ben suyumu doldurdum. Çiçeklerimi sulayacağım. Sizinle çiçeklerimi sulama serüvenimi göstereceğim. Öncelikle şuna başlayalım ama bir dakika arkadaşlar. Öncelikle ne dökeceğiz? Bakın. Neymiş? Çiçekli bitkiler için bitki besini arkadaşlar. Bitki besininden dökeceğiz. Şöyle iki kapak dolusu veya 1,5 kapak dolusu dökelim. Göze getir. Göster bakayım. Şöyle kırmızı kırmızı maşallah. Maşallah neden dediyse. <laughs> Konuşsana kardeşim.
Yok.
Bunu şöyle koyayım. Şimdi birazcık bunu karıştırıyorum. Umarım dökmem. Döküldü. Hepsi dibe çöktü ha.
O kadar doldurduysan tabii sen öyle.
Şuna dökelim. Güzel çekiyorsun değil mi kardeşim?
Bilmem.
Arkadaşlar dibindeki şeyleri görmeyin valla. Gelin arkadaşlar şunlara dökelim. Kardeşim ha böyle çek. Dik çekme, tamam mı?
Neden?
YouTube'a atacağım, dik video olmuyor YouTube'da. Şöyle çekiyoruz arkadaşlar. Sen biraz uzaklaş kardeşim. Beni uzaktan göster. Git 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 git. Aa. Arkadaşlar ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Vallahi inşallah güzel bir video olur.
De ben çekiyorum yani.
Gel. Gelsene.
Ah.
Şunu göster. Şöyle suluyoruz arkadaşlar çiçeklerimi. Maşallah maşallah. Niye gülüyorsun kardeşim? Gülüyor.
Bu ne?
Vinka senin çiçeğinde, hatırlıyor musun?
Hayır hayır. Su. Kök mü o?
Vinka işte. Ha?
Kök mü? Su görmüyor mu? Bu.
Ha o kök kardeşim.
<laughs>
Dikkatli tut, aşağıya düşürme telefonumu.
Tamam.
Dikkatli tut. Çekil azıcık git. Taşıyoruz arkadaşlar bidonu. Benim işe çilem.
Şöyle. Çiçeklerini göster bakayım Gözde.
Yani.
Çiçeklerini göster.
Çiçeklerine mi?
Ay şunun çiçeğini ya.
He. <laughs> Ne yap? Bu dut mu?
Yakınlaştır telefonu, göster.
Bu dut mu? Böyle.
Tamam Gözde, tamam. Tamam. Allah aşkına. Bunu da suluyoruz. Şöyle yukarıdan göster bunu da. Şöyle arkadaşlar, maşallah maşallah. Dutu da göster.
Boyumdan uzun çekiyorum ya.
Kasım patı. Bu da böyle yeni çiçekler açıyor arkadaşlar. Şöyle şurada Gözde göster bakayım.
Sarı çiçek de açıyor.
Hayır, onlar kurumuş çiçek. Onları kopartmam lazım da. Üşengeçlik işte.
Bu çok güzel.
Bu mu çok güzel?
Evet.
Bunu da şöyle kaldırıp sulayayım bakayım. Benim çilem. Çiçeklerle olan çilem arkadaşlar.
Beslen o zaman.
Aslında hepsini atmam lazım da neyse. <laughs> Şaka şaka. Ben bunlarla ilgilenirken çok mutlu oluyorum.
Bu böyle.
Çok seviniyorum yani.
Bunun üstündekiler ne?
Neler kardeşim?
Beyazlıklar.
Çiçeğin kendi yapısı.
Aa, böyle değildi bu.
Şunu göster. Bu da kırmızı örümcekli bitkim. Kırmızı ömürcek. Şunu da göster. Bu da kırmızı ömürcekli.
Allah'ım ya.
Sardunyayı suluyoruz. Beni en çok zorlayan bitkilerimden birisi. Hı? Niye beni gösteriyorsun kardeşim? Şu. Neden şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Uzaktan çek bakayım biraz.
Ha, böyle mi?
Ha öyle de çek kardeşim. Aa, bak bak bak.
Damlıyor.
Çamur oluyor sonra buralar.
Su çiçek çek.
Yavaş.
Oluyor.
Burası çamur oluyor kardeşim. Göster çamuru. Kardeşim burayı göster.
Ha.
Çamur yaptım.
Görmedim ki orayı.
Yavaş yavaş sulamam gerekiyor.
Bunlar da bitmiyormuştu.
Ya bunda bit yok.
Bunlar mı olmuştu?
Kardeşim düzgünce çeksene, bitkileri göster.
Tamam mı? Böyle mi şekil?
İçerideki insanları da gösterme de. İçeride kimse var mı bakayım?
Var.
Televizyon gözükür en fazla. Parlak Mustafa'yı göster bakayım. Maşallah.
Nereye suluyor? Hı.
Burayı sulayacağım.
Bu ne çiçeği, zeytin mi?
Zeytin, maydanoz.
Maydanoz. Mavisi en sevdiği sebze.
Maviş mi? Ben mavişin videosunu çekmedim ha daha hiç.
<laughs>
Salondaki çiçeklerimi çekerken mavişi de çekeyim arkadaşlar. Maviş ne? Bilmiyorum maviş ne. Gözlüğü söylesin.
Maviş bizim kuşumuz.
Kış. Aynen.
Aha, döktü.
Olsun, bir şey olmaz, ıslansın.
Küçücük kaba o kadar su dökmeye çalışırsan tabii öyle olur.
Ha, beni diğer zorlayan bitkilerden biri de bu.
Toplaktan mı?
Şöyle bastırayım da.
Böyle mi çekeyim? Böyle mi çekeyim? Hangisi daha iyi?
Ya Gözde sen bilirsin, çek bir şekilde.
Yani dik çekme dedin ya. Çilek nerede çilek? Öldü mü o?
Çilek mi?
Aha.
Çileği göstereyim şimdi. Şu da yaprağı güzelim. Çok güzel oldu maşallah maşallah.
Yaplak.
He? Niye gülüyorsun?
Yaplak güzelim.
Yaprağı güzel, yaprağı güzel.
İsmi ne? Şey.
Yaprağı güzel. İsmi yaprağı güzel.
Allah'ım ya.
Şunu suluyorum. Kalan şovu da. Tülay abla vermişti. Şöyle çok güzel çiçekleri var. Şöyle göster göze. Aferin kardeşime. Ha, çilek de bu işte. Dutu suluyorum. Hanım eli falan.
Tutma. Bizim evde kaçtı.
Kazanya.
Çok hızlısın. Takip edemiyorum ki.
Şurayı göster bakayım.
Yazık kurumuş. Ben süreyim mi?
Al.
Tut.
Yavaşça sula. Köklerine zarar verme. Kız kız kız, orada yeni çıkan bitkiler var. Şurayı sula. Bak nereyi sula? Burayı sula. Hadi sula bakayım. Şu sopanın orayı sula. Hı, öyle sula hadi.
Hadi bitti.
Az suladın ama. Böyle sulayacaksın işte. Fazla yukarıdan değil. Yavaşça. Bitkilere zarar vermeden. Şunu sulayalım, sardunyayı. Aşağıyı gösterme.
Aman aman. <laughs> Telefonusu.
Tamam.
<laughs> Aşağıda komşular oturuyordu arkadaşlar. O yüzden dedim aşağıyı gösterme diye. Ayıp olur. Evet.
Bu şey değil mi?
Şöyle. Hangisi?
Şu.
Reyhan bu.
Böyle elini şey yapınca koku sarıyor değil mi?
Evet. Şunun güzelliğine bir bakın arkadaşlar. Çek şunu. Sağ şey yap.
Ne?
Netle.
Hı.
Aslan ağzı. İnşallah güzel, güzel çıkıyordur yani. Sevdin mi video çekmeyi Gözde?
Hayır.
Hayır. Şöyle etrafı da göster bakayım. Etrafı göster Gözde.
Sulayayım mı?
Ha? Yani şöyle gördüğünüz üzere arkadaşlar, insanlar sokaklarda, bugün yasak başladı. Bugün 30 Nisan günlerden. Yasak başlamasına rağmen insanlar hala geziyor maalesef. Bakalım sonumuz ne olacak?
Çok az kişi var ama. Ama çok az kişi var. Çok kişi yok.
Olsun, onların da olmaması lazımdı.
Belki bir istek abicim. Ha, buraya mı sus? Benden kameracı falan olmaz vallahi. <laughs>
Bilmiyorum. Arkadaşlar beğendi mi bakalım video çekimini.
Ya bunları neden sulamışsın sen?
Yüzümü yakından çekme sakın. Ha, siyah noktalarım belli olmasın. <laughs> Söğüdümüzü suluyoruz. Söğüdü de göster bakayım. Şu yukarısını da göster.
Oh. <laughs> Oha, ben bu kadar beklememiştim.
<laughs> Bunları göster.
Ne? Bu mu?
Güzel tut kardeşim, kamerayı düşmesin. Gel zeytini göster bakayım.
Kaç tane zeytinimiz var?
2. Netle.
Netlemiyor ki.
Çiçek açtı arkadaşlar zeytin. Şuraları göster bakayım. Maşallah maşallah maşallah.
<laughs> Ya öyle deme ya.
Şöyle getir. Şurayı da göster.
Zeytin adı ama zeytin çıkartmıyor hiç.
Geçen sene verdi ya zeytin bir tane.
Var değil mi? Nasıldı tadı? Kötü.
Yemedik ki. Annem bir şey yaptı onu. Sonra nereye gitti bilmiyorum. Şunları da sulayalım.
Maşallah sen bunları sevmeden suluyorsun ya.
Üşenilir mi kardeşim ya? Bitki bunlar, bitki.
Su yetmedi. Suyumuz bitiyor.
Gel. Onu suladık. Şunu suluyoruz arkadaşlar şimdi. Daha da sulayacağım bunu inşallah. Şimdi suyu yeniden doldurmaya başlayacağız. Videoyu durdur Gözde. Evet arkadaşlar. Suyu dolduruyorum şimdi. Göze göster içine, pembe oldu. Suyu düşürme de ha içine. Sonra telefonum bozulur. Gördünüz mü arkadaşlar? Pembe pembe oldu.
Çok gözükmüyor da.
Tamam çek. Ben şey yaptım, ilaç döktüm.
O doktorsu.
Şöyle etrafı yine göster. Gözdeciğim.
Heh.
Şöyle tutsana.
Nasıl? Böyle mi?
Yolları göster kardeşim ya.
<laughs> Hayır.
Fazla yaklaşma aşağıya doğru.
Yeter. Şunu göstereyim mi?
Arkadaşlar göster. Arkadaşlar gördüğünüz üzere sokaklar boş şu anda. Bak bak arabayı göster.
Allah'ım yine arabasını gösteriyor.
Yani yollardan geçerken araçların seslerinden anlayabilirsiniz arkadaşlar. Maalesef insanlar hala geziyor.
Bize ne?
Bize ne mi? Yasak var.
Hadi yeter yeter. Zaten azıcık kaldı.
Yasak var arkadaşlar. Ona rağmen yasağa uymuyorlar.
Azıcık sessiz ol ya. Ne oluyor?
Azıcık sessiz olamam. Video çekiyorum burada. Durdur bakayım videoyu. Başlattın mı? Başlattın mı Gözde? Evet arkadaşlar. Böyle çekiyorum bunu. Geriye git. Git geriye. Dikkatli ol, orada düşme. Ben böyle çekerim. Ben böyle çekerim arkadaşlar. Zorlana zorlana. O kadar da zor değil. Şunları sulayayım.
Sulamadın mı?
Şurayı sulamadık. Eğil. Veya ver bana.
Ver. Ha. Ver. Ben yapayım mı?
Dur. Evet arkadaşlar, rezilliğimi görüyorsunuz. <laughs>
Aa, ay ay. Ay. Abi sen ver bana ver.
Uy, ben nereye suluyorum?
Ya buraya da koymuş ya. Abi sulamıyorsun.
<laughs> Ne yapıyorum ben ya?
<laughs> Bacağı titriyor.
Hadi be.
Heh, oldu şükür.
Hep yerlere döktük suyu. Yazık, ziyan oldu. Bir sürü de ilaç gitti ha. Şurayı sulayacağım.
Nerede ya? Gösteremiyorum. Orası da gözükmesin.
Şunu göster.
Sulamıyorsun abi. Heh, tamam şimdi oldu.
Aloe vera'yı göster.
Nerede? Heh. Allah'ım ya.
Ay taşırdım. Kameraya bakacağım derken. Neyse bir şey olmaz. Onun içindeki fazla suyu dökerim birazdan. Videoyu bitirdikten sonra.
Şimdi nereye?
Şuraya geç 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 git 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 git. Rezilliğim işte arkadaşlar. Bakalım kaldırabiliyor muyum? Yeah. <laughs>
Yok kaldırmayacaksın abi. Nereye suluyorsun?
Burayı sulayacağım. Maşallah maşallah çiçeklerime. Maşallah dememe gözü çok gülüyor.
Ama çok değişik diyorum.
Ha. Şunları sulamadık. Orada dur sen, gelmene gerek yok. Gelme gelme, oradan göster. Burada gül var.
Gözükmüyor.
Gözükmesin.
Gül de zaten çıkmamış.
Emoş ablamın vermiş olduğu çiçekleri de göstereceğim.
Hangisi? Bir dakika.
Burada arkadaşlar benim çeliklerim var gördüğünüz üzere.
Yok muydu o?
Şurada cam güzeli çeliğim var.
Aynısı.
Ay, Emoş ablam verdi bunu. Şu şekilde cam güzeli çeliğim. Emoş ablam verdi dün. Değil, ondan önceki gün sanırım.
Evet, 28'inde gittim çünkü.
Şuraya geri koydum. Dutu sulamaya geçiyoruz arkadaşlar. Veya dur.
Heh.
Aşağıda çiçeklerimizi unuttuk.
Ha.
Buna ne olmuş böyle ya?
Bu ne? Papatya mı bu?
Vinka çiçeği.
Ben hep bunu görüyorum ama papatya diyorum. <laughs>
Rozet yani diğer adıyla. Pervane de deniliyor. Bu ne Gözde?
Çam mı?
Çam diyeceğini düşündüm. Ama çam değil. Şey. Mazı mazı.
Bu mu?
Buna geçtik.
Ya lezzetli ya.
Rezil olmadın Gözde.
Başka sulamadığımız var mı ya?
Tasıldı ne yapayım? Ya oraya mı geleceğim ben?
Hayır gelme gelme.
Al. Bir şey göstereyim mi?
Göster.
Bir dakika.
Ver bana. Evet arkadaşlar, bunu göstermek istedi Gözde, taş. Kaplumbağa taşı. <laughs>
Bu da kalsın bak.
Getir, limonu sulayalım.
Dut.
Tamam, duta da geçeceğiz.
Çok güzel çiçekler açmış. Heh.
Değil mi?
Hı hı.
Ne adı biliyor musun bunu?
Gül soğanı mı?
Ha?
<laughs> Gül soğanı mı?
Gül soğanı mı?
Gül soğanı. Öyle bir şey vardı evet.
Getir şuraya bak. Ver veya bana.
Ha, unuttum ama ismini.
Bak Gözde. Bak şimdi balık ağzı derler buna. Ağzı açılıyor.
Aferin. Ne yap?
Görüyor musun?
Hı hı. Ne ismi?
Hop. Hangisini?
Onun. Ay.
Hii, Gözde.
Senin suçun, sen oynadın öyle öyle öyle.
Bunun adı balık ağzıdır.
Ha.
Al. Aslan ağzı da deniliyor. Hemen.
Ben çok kötü çektim ya.
Yok, güzel çektin kardeşim.
Hı hı.
Hemen sulayalım ebiciğini. 22 dakikalık zamanım var. Gözde, 21. dakikaya girince söyle bana.
Neden?
Şu al.
Tamam söyleyeyim de.
22 dakikalık videom var çünkü. Şurada kavağa suluyorum arkadaşlar şimdi. Yeterli. Gel gidiyoruz.
Dut düşmüş.
Bir tane de dut kopartayım, yiyeyim bakayım sizin gözünüzün önünde.
Oluçlu olanlar var ama.
Olsun.
Olsun.
<laughs> Bir şey olmaz, dutun benim bu. Bakın.
Yıkamadan mı yiyeceğim?
Ha, ne olacak?
Gözükmüyor ama.
Benim. Gel o tarafa gidiyoruz. Sen dur bakayım burada. Evet arkadaşlar, buraya geldik. Gel.
Dul oldu diyorsun, gel diyorsun, anlamadım ki bir türlü.
Çilek. Maşallah maşallah. Şunu göster. Beni göster.
Ya her şeyi yemen ya.
Şimdi bunu ne aşağı atıyoruz.
Pislik. Ama at da oradan çiçek çıksın.
Ben böyle sularken yerim. <laughs>
Bize de bırakma.
Bırakmıyorum çünkü yemiyorsunuz. Ben hep topluyorum topluyorum içeri götürüyorum, yemiyorsunuz. Kaçıncı dakikada?
21. Hı hı.
Şunu göster. Arkadaşlar bu ne bitkisi hiç bilmiyorum valla.
<laughs> Bilmediğim bitkiyi neden besliyor?
Çiçek açacak çünkü. Gülleri sulayalım. Şunları göster. Maşallah maşallah.
Allah'ım ya, öyle deme.
Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Şu patlıcanı da babaannemin bahçesine götüreceğim.
Patlıcan mı o?
Petunyamı göster. Siyah petunyayı göster. Aloe veraları göster.
Düşecektim. Şöyle.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz videomu beğenip abone olur musunuz? Görüşürüz arkadaşlar. Beni göster. Bay bay.